Hocam babam vefat etti. Maaşı anneme bağlandı. Bu maaş miras gibi pay edilir mi? Şimdi kardeşlerim, tabii bir adam öldüğü zaman, vefat ettiğinde önce kefenlenir, işte cenaze masrafları, sonra borcu ödenir, sonra üçte birden vasiyet verilir, geri kalan miras olarak taksim edilir. Şimdi bu kardeşimizin babası vefat etmiş. Geride bir maaş var. Anne bu maaşı alıyor. Bu maaşı o baba nasıl takdir kazandı, yani hak etti devletten? Çalıştı 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl. Devlet bundan bir kesinti yaptı. Sonra emekli olduğu müddetçe bu parayı ona ödeyecekti. Sigortanın icbari hali bu. İcbari olunca, devlet mecbur kılınca bu cihetle caiz oluyor. Yani normalde caiz değil sigorta ama siz Türkiye'de bir kurumda çalışabilmeniz için mutlaka sigortalı olacaksınız. Peki bu cihetle bu adam bunu hak ediyor. Ama 3 yıl sonra vefat etti. Devlet geride hanım varsa onu ödüyor. Aslında bu nasıl olmalı? Mirastaki paya göre olmalı. Yani kadının çocukları varsa hımın 8'de 1 alır. İşte geri kalan çocuklar ne kadar takdir eder o kadar alırlar. Ama diyorsa ki çocuklar biz bunu almıyoruz, annemize bırakıyoruz, annemiz alsın. Bunu yapabilirler, anneye verebilirler. Bu maaş adamın kazancının bir kısmı olduğundan dolayı mirasa dahil olur. Yok eğer devlet bir defalığına bir işte teberruda bulunuyor, öldüğünden dolayı veriyorsa, bu tür şeylerse o zaman bu işte kime verdiyse onların olur, onlar bunu hak ederler. Fakat bugün tabii bir kadın eşi vefat etti, evde kaldıysa çocuklarına uygun olan da nedir? O malı o anneye, yani malı değil de maaşı o anneye bırakmalarıdır.